Yüz eser. Seyahatnameden seçmeler. Evliya Çelebi. 1453 senesinde Sultan Mehmet Han Edirne'den büyük bir ordu ile yürüdü. Tüm Müslüman askerleri İstanbul'un Edirne kapısı dışında çadırları kurdular. Anadolu tarafından da binlerce asker Gelibolu Boğazı'ndan geçip Yedi Kule taraflarında durdular. Daha önce Uzun Hasan tarafından fethedilen Tokat, Sivas, Kemah, Erzurum tarafı askerleri de denizden İstanbul'a gelip Karadeniz Boğazı'nı geçtiler. Ok Meydanı denilen yerde düşmanlara karşı duran o sayısız asker Ok Meydanı'nı çadırları ve bayraklarıyla Lale Bahçesi'ne çevirdiler. Askerlerimiz kuşatma için İstanbul'un kara tarafına top siperleri hazırlamaya başladılar. Kalenin deniz tarafı kuşatılmamış olarak kaldı. Elçi gönderilerek düşmana kaleyi teslim etmesi çağrısı yapıldı. Düşman teslim olmayı kabul etmeyince İslam askeri gayrete gelip savaşa başladı her taraftan sarıca arı gibi kale duvarına sarılıp besmeleyle girişerek gece gündüz çarpışmaya başladı. Merhaba sevgili dinleyenler. Evliya Çelebi'nin Seyahatname adlı eserinden bir bölüm dinledik. Burada İstanbul'un fethi anlatılmaktaydı. Kuşkusuz İstanbul'un fethini pek çok defa okuyup dinlemişsinizdir. Fakat Evliya Çelebi'nin dilinden okumak, seyahatnamenin dünyasına girmek çok farklı bir şey. Savaşın nasıl devam ettiğini ve sonuçlandığını merak edenlerin eseri okumaları dileğiyle seyahatnameyi ve yazarı Evliya Çelebi'yi tanıtacağımız bölüme geçiyoruz. Müzik gezi notları ve bu gezilerle ilgili hatıraların anlatıldığı yazılara gezi yazısı veya seyahatname denir. Babür Şah'ın Babürnamesi, Piri Reis'in Kitab-ı Bahriyesi, Seydi Ali Reis'in Miratül Memaliki, Katip Çelebi'nin Cihan Nüması, Türk Edebiyatı'ndaki önemli gezi yazısı örnekleridir. Fakat bu türün en muhteşem, en büyük ve en faydalısını Evliya Çelebi yazmıştır. Evliya Çelebi 25 Mart 1611'de İstanbul um Kapanında doğar. Aslen Kütahyalı olan İstanbul'un fethini mütakip İstanbul'a gelip yerleşen bir aileye mensuptur. Babası İstanbul başta olmak üzere Kütahya, Bursa ve Manisa'da evleri, çiftlikleri olan Derviş Mehmet Ağa'dır. Sarayda büyümcü başı görevinde bulunan Mehmet Ağa'nın evine önemli mevki ve görevlerdeki insanlar gelir, çok sayıda misafir ağırlanır. Babası devrin büyük imamlarından Evliya Mehmet Efendi'ye çok hürmet duyduğu için yazarımızın ismini Evliya koyar. Evliya Çelebi ilk tahsilini şimdiki ilkokul düzeyinde olan Sıbyan Mektebi'nde yapar. Daha sonra Unkapanı Fil Yokuşu'ndaki Hamid Efendi Medresesi'ne devam eder. 7 yıl süren buradaki eğitimi sırasında Sadizade Darül Kurrasına giderek Kur'an-ı Kerim'i ezberleyip hafız olur. Zamanın güzel sanatlarından olan hattı, teshibi ve nakşı babasından öğrenir. Biraz da baba mesleği olan kuyumculuğa ilgi duyar. 1635 yılında akrabası silahtar Melek Mehmed Ağa vasıtasıyla Ayasofya Camii'nde 4. Murat Han'a takdim edilir. Böylece yüksek seviyede devlet adamlarının, ilim erbabının ve askeri şahsiyetlerin yetiştiği Enderun Mektebi'ne kabul edilir. Dört yılda burada eğitim gördükten sonra sipahi zümresine katılır. Devlet kademelerinde çeşitli görevlerde bulunan Evliya Çelebi, 50 yıl boyunca Anadolu başta olmak üzere Avusturya, Hicaz, Mısır, Sudan, Habeşistan, Dağistan gibi ülkelerde dolaşır. Senelerce at üzerinde seyahat etmesi, cirit oynaması, iyi silah kullanması, Evliya Çelebi'nin çevik ve sıhhatli bir yapıya sahip olduğunu göstermektedir. Evlenmediği ve çocuğu olmadığı bilinmektedir. Mevki ve makam hırsında olmamış, seyahat etmeye daha çok önem vermiştir. Devlet kademelerinde görev alması, zengin ve köklü bir aileye mensup olması, bazen de ticaretle uğraşması sayesinde maddi sıkıntı çekmemiş, rahat bir hayat sürmüştür. Nazik, güler yüzlü, herkesin hoşuna giden bir kişiliği olması sebebiyle de seyahatlerinde pek çok insanla karşılaşmış, dostluklar kurmuştur. Hayatının her aşamasını eserlerinden takip edebildiğimiz Evliya Çelebi'nin nerede, ne zaman öldüğü bilinmemektedir. Evliya Çelebi'deki seyahat merakı, Kanuni Sultan Süleyman döneminden Sultan İbrahim'e kadar gelen padişahlara hizmet eden babası ve misafirlerinin sohbetlerinden başlar. Bu sohbetlerde anlatılan şeyler zaten insanları, yeryüzünü tanımaya meraklı olan Evliya Çelebi'yi gezip görmeye, tanımaya daha da heveslendirir. Çocukluğundan itibaren içinde diyar diyar gezmek, değişik ülkeler ve insanlar görmek için dayanılmaz bir arzu vardır. Evliya Çelebi'nin seyahatleri 20 yaşına geldiğinde bir rüya ile başlar. Bir gece rüyasında Hazreti Muhammed'i görür. Çok heyecanlandığı için şefaat ya Resulullah diyeceği yerde seyahat ya Resulullah diye verir. Fakat peygamber onu hem şefaat hem de seyahat ile müjdeler. Çelebi bu rüyasını Kasımpaşa Mevlevi Şeyhi Abdullah Dede'ye tabir ettirir. Onun tavsiyesiyle seyahat etmeye ve gördüklerini yazmaya önce İstanbul'dan başlar sırasıyla Bursa, İzmit, Trabzon derken yıllarca süren yolculuk serüvenleri ve 10 ciltlik seyahatname ortaya çıkar. Bilhassa tarih ve coğrafya alanında büyük bir hazine olan esere Evliya Çelebi'nin verdiği ad defteri havadis'tir. Seyahatname ismini ise babası vermiştir. Eser ilk önce 1848'de Kahire'de yayınlanmıştır. 1896'da başlayan İstanbul baskısınınsa 1902 senesine kadar ilk 6 cildi yayınlanır. 7 ve 8. ciltleri 1928'de, 9 ve 10. ciltleri ise ancak 1938'de yayınlanabilmiştir. Daha sonraları ise eser kısaltılarak veya seçmeler yapılarak çeşitli araştırmacılar tarafından bastırılmıştır. Seyahatname esas olarak coğrafya bilgisi vermekle beraber tarih, etnografya Folklor kültür ve dil bakımından da çok önemlidir. Evliya Çelebi zamanında mevcut olup da bugün bulunmayan köşkler, camiler, kaleler hakkındaki bilgileri birinci derece kaynak değeri taşır. Eser bu yönüyle başka milletlerin de dikkatini çekmiş, üzerinde birçok incelemeler yapılmış, yazılar ve tenkitler yazılmıştır. Almanlar, Bulgarlar, Ermeniler, Farslar, Fransızlar, İngilizler, Ruslar ve diğerleri birçok millet kendileriyle ilgili kısımları dillerine çevirmişlerdir. Evliya Çelebi, gittiği her yerin ve gördüğü her topluluğun bütün özelliklerini bir ressam bakışıyla tespit etmeye çalışır. Bizzat görüp inceleyemediği yerlerin adet ve gelenekleri hakkında da araştırma yapar, güvenilir bilgiler toplar. Seyahatnameyi eksik bırakmamak için görmediği yer ve hadiseleri de başkalarından öğrenerek ya da eski tarih ve coğrafya kitaplarından okuyup görmüş gibi yazar. Eserinin her bakımdan yeterli olmasına büyük önem verir. Seyahatname bu yönden Türk kültür tarihi ve gezi edebiyatı açısından önemli bir yere sahiptir. Gördüğü yerleri ve hadiseleri dikkatle gözden geçirmek, yerlerin tarihini, olayların sebeplerini anlamaya çalışmak ve mümkün olduğu kadar merak uyandırıcı bir ifadeyle anlatmak Evliya Çelebi'nin temel özelliklerindendir. Resimle de ilgilendiği anlaşılan yazar, çok canlı tasvirlerle eserini süsler. Evliya Çelebi gördüğü veya işittiği birçok olayı mübalağalı bir şekilde anlatır. Ciddi bir seyahatname için kusur sayılan bu durum, Evliya'nın eserini zevkle yazmak ve merakla okutmak isteğinden kaynaklanır. Evliya Çelebi okuyanlara bir şeyler anlatma ihtiyacı duyan samimi bir hikayecidir. Bu sebeple eserini sade, sevimli, çekici, bilgi, görgü, resim, mizah ve masal unsurlarıyla süslü, halkın kolayca anlayabileceği çok güzel ve zengin bir Türkçe ile yazmıştır. Bu dil akıcı, sürükleyici, yer yer eğlenceli ve alaycıdır. Evliya Çelebi, gezdiği yörelerin evlerinden cami, çeşme, saray, konak, kamam, sur, kilise, havra gibi değişik yapılarından da söz eder bunların yapılış yıllarını onarımlarını yaptıranlarını yapanlarını onaranlarını anlatır yapının çevresinden çevrenin havasından suyundan bahseder böylece konuya bir canlılık getirerek çevreyle bütünlük kazandırır çelebi'nin ankara kalesi ile ilgili yazdıklarına kulak verelim Ankara Kalesi'ni ilk yapan Rum Kayseri'dir. Sonra nice padişahlara geçmiştir. Kütahya padişahlarından ve Germiyanoğullarından Yakup Şah ile veziri Hezar Dinar'ın himmetiyle İslam eline geçmiştir. Osmanlıların ortaya çıkışında Yıldırım Bayezid Han'ın eline düşmüştür. Kalenin kuzeyinde bir konak uzaklıkta olan Erkeksu adlı köy tarafından bakılsa kuğu gibi görünür. İmar edilmiş şenlik olup üzümü çok olduğundan Engüri demişler. Bazıları kalesi Angarya ile yapıldığından Ankara denilmiş derler. Tuhve tarihinde Rum Kayseri ünlü Herak bu kaleyi yedi kat ile bağlattığı ve sardırdığı için adına Selasil Kalesi derler diye yazılıdır. Padişah defterhanesinde adı Ankara'dır. Akgül gibi beyaz sur tabakaları ile çevrili, ele geçirilmesi güç bir kaledir. Şimdi Anadolu'da ayrı bir sancak beyi merkezidir. Evliya Çelebi yalnız gezdiği ve gördüğü yerdekileri anlatmakla kalmaz. Onlara kendi düşüncelerini, kendi yorumlarını da katarak seyahatname türüne yeni bir içerik kazandırır. Mesela Konya Ovası'nı anlatırken gezdiği diğer yerlerle karşılaştırmalar yapar. Aynı zamanda bu bölümden o dönemde başka gezginlerin varlığı ve yazarın da onlardan haberdar olduğu anlaşılmaktadır. <laughs> Herkes ve bütün gezginler Konya'nın gezinti yerlerini, ovasını överler. Gerçekten ben de 20. seyahatim olan bu seferime kadar böyle bir ova görmedim. Bu sınırında Peçuy, Sirem şehrinin kalesi ardındaki baruthane mesiresi, Kırım Yarımadası'nın Sudak Bağı, İstanbul'un 170'ten ziyade bahçe ve gülistanları, Malatya'nın Aspuzusu, Tebriz'in Şahı Cihan Bağı, Konya'nın Meram mesiresinin yanında bir çimenlik bile değildir. Kısaca Arifler Sultanı Mevlana Hazretleri ile büyük evliyaların yakınlığına mazhar olmuş gönül alıcı bir şehirdir. 9 bin kadar bağ ve bahçesi vardır. Bu yerlerin yabancısı olan biri bu bağların içine girsek kaybolur gider. Güzel sesli kuşların namesinden insan taze hayat bulur. Konyalılar çoluk çocuklarıyla sekiz ay Meram'da oturup zevk ederek hayattan tad alırlar. Meram'da binlerce bavi ve kulübeler, cami, mescit, han, hamam, çarşı ve pazar yerleri vardır. Yazar Seyahatnamide gezip gördüklerini anlatırken, başlı başına birer araştırma konusu olabilecek bilgiler, belgeler ortaya koyar. Bunlar arasında hikayeler, türküler, şiirler, halk oyunları, giyim, kuşam, inançlar, sanat ve zanaat varlıkları önemli bir yer tutar. Evliya Çelebi Erzurum'un soğuğunu halktan dinlediği bir hikayeyle anlatır. Erzurum'un havası üç ay çok güzeldir. İnsan hayat bulur. Suyu da tertemiz hayat suyudur. Kışı sert olduğundan iki ayda eker biçer toplayıp döverler. Çabucak ambara koyarlar. Halkın ağzında şöyle bir fıkra vardır. Bir dervişe nereden geliyorsun demişler. Kar rahmetinden geliyorum demiş. O ne diyardır demişler. Soğuğu ere zulüm olan Erzurum'dur demiş orada yaz olduğuna rast geldi mi demişler. Vallahi 11 ay 29 gün orada kaldım. Halk hep yaz gelecek dedi. Ben göremedim demiş. Seyahatnamenin bir özelliği de çeşitli yöre insanlarının yaşama biçimlerine, davranışlarına, tarımla ilgili çalışmalarına, süs takılarına, çalgılarına ayrıntılı ve geniş yer vermesidir. Gezilen bölgenin yönetiminden, eski ailelerinden, ileri gelen kişilerinden, şairlerinden, oyuncularından, çeşitli kademelerdeki görevlilerden söz eder. Yazar, gezdiği yerlerin halkını belli başlı özellikleriyle tanıtır. Suyunun ve havasının güzelliğinden dolayı Trabzon halkı zevk ehlidir. Gezip tozmaya, yiyip içmeye eğilimli, gamsız kedersiz, zarif ve aşık kimselerdir. Yüzlerinin rengi kırmızıdır. Güzellerinin her biri sanki bir ay parçasıdır. Trabzon halkı eskiden beri yedi kısımdır. Bir kısmı ileri gelenler ve kibar beylerle beyoğullarıdır ki samur kürklerle gösterişli elbiseler giyerler. İkincisi bilginlerle takva ehli kimselerdir. Bilginler kılığındaki özel elbiselerini giyerler, saygı görürler. Üçüncüsü tüccarlardır ki Azak, Kazak, Çerkezistan ve kırma gidip ticaret ederler. Dördüncüsü sanat ehlidir. Beşincisi Karadeniz Gemicileri'dir. Elbiseleri kendilerine özgü, şalvar, dolma giyip, astar sarık sararak denizdeki ticaretten kazanç sağlarlar. Altıncısı Bahçıvanlardır. Zira bu şehrin Bostepe, Bağ ve Bahçeleri Sicil'de kayıtlı olduğu üzere 31 bin kadardır. Yedincisi Balık Avcıları'dır. Çünkü Trabzonlular balığı pek severler. Evliya Çelebi saf bir dindarlığın yanı sıra bir 17. yüzyıl Osmanlısı olarak hatırı sayılır bir hoşgörü sergiler. Gezdiği yerlerde kiliseleri de ziyaret eder. Kiliselerin belli başlı özelliklerini anlatır. Bunun yanında yazar anlatılan her olaya inanmaz. Olayı önce kendi akıl süzgecinden geçirir. Garip bir şey. Bu kilisenin avlusunda yüksek bir kemer altında havada duran kalın bir kemer vardır. Alt tarafı da boşlukta olup hiçbir tarafa bitiştiği ve dayandığı yoktur. Hristiyanların inanışlarına göre bu demir direk havarilerden Şemûnü Safa'nın kerametiyle durur. Bunu gören bazı Müslümanlar da öyle inanırlar. Çünkü bu direğe rüzgar geldikçe titrer. Keşişler kimse el değdirmesin diye etrafına sağlam ağaçtan parmaklık çekmişler. Bana göre bu keramet değil bir marifettir. Üstad mimar bu direkçiğin üzerinde evvelce o yüksek kemeri yapmış. Tepesinin ortasına büyük bir mıknatıs taşı koymuş. Bir büyük mıknatıs taşını da hesaplayarak o tepenin karşısına koymuş. Bu demir direkçiyi ikisinin arasına koyunca iki mıknatısın kuvveti birbirine denk geldiğinden direkçik de öylece boşlukta kalıvermiştir. Yoksa ne havarilerin kerameti ne de şemunun tılsımıdır her görenin parmağı ağzında kalır. Ben bu kısa aklımda böyle düşündüm. İnşallah düşüncemde yanlışım yoktur. Sevgili dinleyenler, sizler de yaşadığınız şehrin yüzyıllar önceki durumunu, gelenek göreneklerini, giyim kuşamlarını, yiyecek içeceklerini öğrenebilirsiniz. Bunun için Evliya Çelebi'nin güzel Türkçemizle anlattığı Seyahatname adlı eserini okumanız yeterli. Esen kalın. Bu program Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanmıştır.